Agora'dan herkese selamlar. Geçen hafta yaptığımız program Trabzonspor'un Kopenhag deplasmanı maçı e, günüydü. Gerçekten heyecanlıydık ve güzel şeyler bekliyorduk. Aslında kötü şeyler de olmadı. Bana açıkça sorarsan ben iki bire e, maç önü çok da hayır demezdim. Tabii ki gönlümüzden geçen başka bir şeydi ama şimdi rövanştayız artık. Bitti o iş. Şimdi bir doksan dakika demiyorum ben. Bir yüz yirmi dakika var. yüz yirmi dakika var. Ee, benim beklentim hem takımın, hoca onu yapar da hem takımın hem tribünün maçın yüz yirmi dakika olduğunu düşünerek stada gitmesi. Nasıl bir maç bekliyorsun abi? Ne olacak?
Gerginim. <laughs>
<laughs> Bir, peki şeye gruplara kalınca şey olacak mı?
Bir kere, bir kere üstüyüm.
Gerginlik tabii azalır.
Azalır tabii. İki, iki türlü de o azalır. Ya şimdi şöyle bir şey üstüme yapıştı. Hep olumsuz tarafa hazırlama şeyi bana kalıyor. Ha, ya
Sakinleştirici bir adam. Yani Trabzonspor'da sahaya konuşan Cem Mumcu'nun şey modeli.
şey Cem, Cem Dizdar'ın. Şey Cem Mumcu'nun, bravo bravo.
Hayır hayır Cem Mumcu'nun yani. O, o bana rahat rehabilite ediyor ya.
Hayır bu, bundan ben de çok memnun değilim ya.
O.
Bu da bir, bir şey ben de istiyorum yani rahat rahat iyi şeyler <laughs> konuşmak. Ama ya birinin bunları da düşünmesi ve hatırlatması lazım yani. Biz Türkiye yani iki sene önce bak hiç unutmuyorum. T R T Spor'da Levent abi var. Böyle Beşiktaş bir tökezlemiş ama henüz şey değil. Ee, şampiyonluğa gidiyor. Henüz hala hani Beşiktaş en güçlü aday ama bir tökezlemiş.
Hmm.
Ya o zaman demiştim ki mesela ya bütün Beşiktaşlar şampiyon olunca ne yapacaklarını konuşuyorlar. Bence şunu konuşmak lazım. Beşiktaş şampiyon olmazsa ne yapacağız? Ya Beşiktaşlar oturup ya oldu da ki olmayabiliyordu da az daha yani.
Evet.
Yani Galatasaray bir gol daha atsa değil mi?
Evet.
Öyle değil mi? O penaltıyı o penaltıyı atsa al işte olmuyordu.
Adem büyük gol atınca orada. <laughs> Evet.
Dolayısıyla hani işin o tarafını bir, bir düşünmek lazım. Çünkü bizde şöyle kurumsallaşma olmadığı için
Evet.
düzen şifahi söylemler üzerinden, insani ilişkiler üzerinden yürüyor. Ve o insani ilişkiler, ilişkiler ani çıkışlarda, o garip cümlelerde birbiriyle olan başkanla hocanın, başkanla yöneticinin, taraftarla tribünün, şey tribünle tek kulübenin, tribünle şeref tribününün arasında böyle ya bir cümle bazen bir şeyi yıkıyor. O yıkılan, içeride yıkılan yüze yansıyor. Yüze yansıyan sahaya yansıyor. Dolayısıyla onlara hazırlıklı olmak lazım diye yapıyorum. Yoksa e, eskiler şey der tabii hani e, Ne der? Şey, ince hastalık derlerdi vereme.
Ha, ince hastalık. Verem için derlerdi.
Niye? Niye verem demezler?
Evet. Evet. İnce hastalık.
Bizde, bizim kültürümüzde çağırmak gibi olur. Yani adını anma ki buralarda olmasın.
Ha, evet. Ha, üç harfliler denmesi gibi.
Tabii aynı.
Değil mi? Tamam.
Yani adını anma ki şey yapmasın. Yani bizim kültürümüzde belki hatta çok eski Türk inancında var bu bildiğim kadarıyla.
Ha, anladım. Şamanlar da, şamanizmde.
Belki ona dayanan bir şey yani. İnce hastalık. Şimdi kansere de kanserlik demezler mesela. Kötü hastalık derler.
Hmm, kötü hastalık, evet.
Ee, o tam tam da ondan.
Hmm.
Ama ben üzgünüm, ben <laughs> burada durmak zorundayım çünkü kimse durmuyor yani.
Evet.
O, o, o tarafı hep düşünüyorum.
Evet.
Yani işler olumlu olursa zaten çok kolay. Olmazsa ne yapacağız? Çünkü sonuçta bir maç, iki maç, üç maç. Ya hayatın içinde var bunlar. Bu iniş çıkışlar her zaman var. Zor maç Ergin.
Ya olmazsa da hayat devam ediyor.
Devam edecek.
Dükkanı kapatıp gidecek halimiz yok.
Aynen. Bir daha ayağa nasıl kalkar onu konuşacağız.
Evet.
Ama şimdi bugün ne olması lazım yani? Ne, ne bekliyoruz? Bir, T R T hava durumunda söylerlerdi. Mutedil dalgalı.
Ha, mutedil dalgalı.
Çok güzel bir laftır aslında. Yani.
Evet, evet.
Dalgalı ama mutedil.
Evet, mutedil.
Dolayısıyla bugün Trabzonspor'dan beklediğim hem tribünden hem sahada beklediğim mutedil dalgalı.
Evet.
Yani öyle maç başladı hadi hemen gol atmamız lazım değil. Evet mutlaka baskı ama mutedil. E, mümkün olduğu kadar kontrolü elde bırakmadan. Çünkü o, o kısmı çok önemli.
Çok önemli. Oldu. Olmasın da hadi oldu. Dakika on yedi geriye düştüm falan filan.
Evet.
Bu oyunun içinde var gol yiyeceğim.
Var. Var.
Çünkü maç doksan dakika. yetmiş sekizde attın, seksen dörtte attın. Al sana işte maç uzadı.
Döndü. Tabii uzadı.
Şimdi e, bu anormal bir şey mi? Yani biz güç dengesinden bahsederken hani Lyon, e, Vanspor gibi bir eşleşme değil yani.
Yapabilir tabii. Tam tersi. Eşit.
Tamam mı? Eşit.
Eşit.
Çok bir sağlam bir takımla oynuyor. Kabul ediyorum. Çok sağlam bir takım.
Nitelik olarak, bireysel nitelik olarak çok üst düzey değil. Bir iki oyuncu dışında tam tersi, evet.
Heh, evet, takım olarak sağlam. Ama şunu gördüm. Üstüne gittiğin zaman hani e, yapabilirsin.
Bocalıyor. Bocalıyor.
Bocalıyor ki e, çok iyi bir hücum gücü olduğunu düşünüyorum Trabzonspor'un.
Bocalıyor. Var.
Yani yapan adamları var.
Var.
Evet, eksikler de var da işte tam Visca'nın maçlarıydı bu maçlar da o şanssızlık.
Bakasetas da, Bakasetas da yok.
Bakasetas da keza yine öyle.
Açıklamadı kulüp galiba ama açıklayacak.
Ee, Trabzonspor arkada top çevirebilir. Trabzonspor sahasında durabilir.
Bravo.
Trabzonspor e, rölantiye alarak vites birde maçı oynayabilir.
Oynayabilir.
Bunların hepsi plan dahilinde.
Doğru.
Çünkü zaten şöyle bir şey değil bak. Ben ilk defa Antalyaspor maçında şunu gördüm. Sen de dün biraz üzerinde durdun. İlk defa Abdullah Avcı'da şunu gördüm. Normalde Kopenhag maçından sonra iki ikiyi koy cebe gidersin. Ben ilk defa bütün mahalle rakip yarı alana yükle.
Evet.
Ya ne oluyor?
Üçü de açacağız.
Tur mu kaçıyor mesela? Anladın mı?
Evet.
Kupa finaline mi kaçırıyorsun yarı finalde?
Evet, evet, evet.
Ben anlamadım onu. Yani çok yaptığı bir şey değildi bu Abdullah Avcı'nın. Bunu yaptı. Başarabilirdi. Ters tepti. Başka bir şey çıktı hikayede. Bu Abdullah Hoca'nın o anki hissiyatı mıydı? İşte camia beklentisine bir karşılık verme miydi? Antalyaspor'la ilgili geçen seneden yaşananın sirayeti mi bilmiyorum. Her neyse. Bu maç onun yapılacağı bir maç değil. Hoca için de oyuncu için de. Sıfırlayacaksın kafanı. Düdük başladı. yüz yirmi dakika ben buradan nasıl? Tribün içinde. Bunu niye anlatıyorum? Asla tribüne biz tavır e, öğretecek değiliz. Hele ki Trabzonspor tribünü. Adam orada doğmuş, orada büyüyor. Futbolu da çok iyi bilen adamlar. Ama şu, şunu bilecektir herhalde.
Ya ben birinci dakikada nasıl lazımsam seksende de lazımım.
Aynen.
Son düdüğe kadar lazımım. O gerginliğe, şuna buna hiç gerek yok bence.
Aynen.
Ben kendimi bir haftadır falan test ediyorum. Bütün Trabzonsporlardan daha çok ben inanıyorum. Ben bunu hamaset olarak söylemiyorum.
İnşallah. Yo, biliyorum, farkındayım.
Trabzonspor bu turu geçecek.
İnşallah. Ee, İnşallah önümüzdeki hafta Şampiyonlar Ligi grupları konuşuruz.
Trabzonspor Şampiyonlar Ligi'nde kalacak.
Olmadı, UEFA grupları konuşuruz.
Tabii tabii tabii.
Hangisi olursa.
Ya biz iyi düşünelim. İyi olsun.
Ee, tabii şey, e, Kuzeylilerden tribünü öğrenmek de çok şey be.
Zoruna gidiyor adamın.
Çok zoruna gidiyor be ya.
<laughs>
Kuzey Avrupa'sınız oğlum, siz ne yapıyorsunuz ya?
Zor, zoruma gidiyor. Doğru doğru.
Yani ya Danimarka'dan, şeyde İsveç'ten, Norveç'ten tribün öğreniyoruz.
Zoruna gidiyor. Evet. Evet evet.
Çok ayıp oluyor ya.
Evet.
Adamlar çok aştılar kendilerini yani. Ee, çok, çok iyi tribünleri var.
Gerçekten öyle ya. Değil mi? Bana, bana da şaşırtıcı geliyor.
Ya çok şaşırtıcı, çok şaşırtıcı.
Bazen bu şaşırtıcı geliyor. Normal hayatlarında da çok o kadar değiller yani böyle. Ee, diyelim peki.
İnşallah her şey Trabzonspor'un istediği gibi gider.
İnşallah. Şimdi hoca birkaç maçtır çok değişken, bazen zorunluluktan bazen akan oyunda müdahalelerle değiş.
Evet.
Mesela atıyorum Hugo Denswil'le başladığı stoperi biz çok şahit olmayız. Bir maç bittiğinde iki stoperin kulübede olduğunu, işte orta sahadan oraya birçok o değişkenliğe çok şahit olmayız. Orta sahada da yapıyor bunu mesela hoca. Sen e, Kopenhag'da mesela akşamki maçta nasıl bir şey bekliyorsun? Ee, bir, bir kafanda tasarladığın savunma, orta saha.
Aslında birden farklı bir Bakasetas yok. Bunun, bunun olumsuz tarafı ne?
Sakatlıktan dolayı yok.
E, şutu, e, golü kim attı? Bakasetas. Şut zafiyeti.
Evet.
Bunu kimle m, telafi edebilir elde kadroda? Kim var? Yeni alınan Bardhi. Bu konuda üstelik Bakasetas'tan daha hareketli.
Bardhi var. Daha kreatif.
Sadece daha kreatif, kreatif ama e, omuz omuza mücadelelerde yeterince güçlü değil.
Tabii zayıf.
Bakasetas o konuda çok daha iyiydi.
Doğru.
İki, e, bazen sahada ufak cingarlar çıkaracak biri lazım. Bakasetas o işi çok yapıyor.
Hmm.
O ufak cingarlar e, takımın kenetlenmesini, oyuna konsantrasyonunu arttırabiliyor bazen.
Anladım.
Yani kontrollü de, şey, dengeli kontrol, şey, e, dengeli gerginlik diyelim buna da. Yani dengeli gerginliği Bakasetas çok iyi yapabiliyordu. Öyle bir eksikliği var. Orta saha nasıl olacak? Muhtemelen Bardhi kesin sahada olacak. Asıl merak ettiğim Djaniny sahada mı olacak, kulübede mi olacak?
Hmm.
Çünkü Djaniny kulübede olursa Abdülkadir Ömür sağ kenar olacak. Abdülkadir Ömür sağ kenar olursa sağ bek çok ileride oynayacak. Eğer öyle yaparsa mesela o zaman acaba şöyle yapıp şöyle düşünebilir mi diye düşünüyorum hoca.
Hmm.
Ee, Denswil sol bek gibi kullanıp üçlü gibi oynayabilir mi? Yani anladın mı?
Ha.
Hugo, Denswil, e, Bartra gibi, Hugo, şey, Denswil sol bek gibi, sağ bek de sağ bek gibi değil ama Larsen de daha orta sahada, hatta oradan ileride gibi.
Ha, o oynamasın ya. Bunu Kuntz yaptı. Portekiz maçı hiç oynamadığı bir sistemi çok kritik bir maçta sahaya çıktı. Yani bu risk bence abi.
İhtiyaç olursa buna döner.
Ee, sonlara doğru sonlara doğru dönebilir.
E Eren var. Niye öyle düşün dedin sen?
Neden? Çünkü Abdülkadir çizgide olmayı çok sevmiyor.
Ha şey, akan oyunda değiştirebilir diyorsun.
Çizgi, evet, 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 öyle değil.
Başlangıç oyunu değil. Ha tamam.
Evet, evet. Bu, bu, bu bir ihtimal olarak kenarda durur diye düşünüyorum.
Okey. Tamam. O olabilir, evet.
Çünkü e, geçen sene de zaman zaman yapıyordu onu. Bir de Larsen oralarda olduğu zaman ilginç işler yapabilen bir adam. O da ilk maçta çok üzerine gittiler. İnşallah bugün e, intikamını alır. Yani adamı oynatmadılar topla.
Tabii tabii. Tribün o motivasyonu yapacaktır.
Nasıl bir şey ya?
Ha.
Adamı yani bir de hani şeymiş.
Evet evet. Düşürdüler oyundan.
Biz de böyle yapar mıyız be?
Ee, ben de var.
Mesela atıyorum yani Fenerbahçe Fenerbahçeli bir oyuncu işte şeyde oynuyor.
Aklımda var böyle şeyler. Olmuşluğu var.
Fenerbahçeliliği bayağı güçlü bir oyuncu atıyorum. A Y K'da oynuyor. Türkiye'ye geldi. Galatasaray'la maç var.
Ha.
Bütün tribün onun üstüne oynadı. Yani oradaki maç öyle oldu. Bütün tribün.
Biz ona çok şahit olmadık da farklılarına şahit olduk.
Olmadık. Evet, yani çok olmadık. Yani çok ilginçti yani.
Farklılarına şahit olduk iç transferde. Ee, şunu söyleyeceğim. Bence Kouassi ile başlamaz.
Şey biraz formsuz. Ee, yok yok Kouassi yok zaten.
Başlamaz.
Kouassi yok.
Djaniny o yüzden oynar bence.
Djaniny oynamaz diye düşünüyorum. Neden?
Kim oynayacak?
Şöyle, şöyle Abdülkadir sağ kenar.
Abdülkadir. Sağ kenar.
Ee, Siopis Dorukhan.
Tamam.
Önde Bardhi.
Bardhi. Siopis güzel.
Anladın mı?
Bence iyi yani çünkü iki orta sahayla çıkması lazım.
Yani böyle. Abdülkadir kenarda durmaz, mümkün olduğu kadar içe girer.
Evet.
Bu durumda da orta sahan zenginleşir.
Evet.
Yani bu böyle böyle bir on bir bekliyorum ben.
İlk maçta hata yapmıştı hoca. Tek Siopis olmamalıydı. Çünkü çok altı yedi kere geçtiler orayı.
Ee, sadece Siopis değil orada yani Djaniny'nin şey, Kouassi ile başlaması hataydı.
Kouassi ile başlaması da hataydı.
Ee, ama diyorum ya şimdi ne düşündü? Muhtemelen şunu düşündü. Rakip sağ bek ve sol bek çok şey, arkaya çok adam kaçırıyor. E Kouassi de ne yapar? Arkaya atılan toplara hızlı gider.
Gider diye. Tabii olmadı planları.
E, şey, hep söylediğimiz şey yani senaryo olmuyor bazen.
Evet.
Bir şey düşünüyorsunuz, bir plan yapıyorsunuz, olmuyor bazen.
Evet. Evet.
Burada iki soru var. Dün programda da, şey geçen programda T V Net'te de konuştuk. İki maçta da bir şey oldu. Trabzonspor iki sıfır yenik duruma düştükten sonra oyunu büyük ölçüde kontrol altına aldı. Her iki maçta da.
Aldı. Doğru.
Trabzonspor mu kontrol, kontrol altına aldı, rakip mi verdi?
Rakip geri mi çekildi?
Bunu öğreneceğiz.
Hmm.
Yani bu Trabzonspor'un becerisi mi yoksa rakiplerin müsaade etmesi mi? Onu bu maçta belki anlama imkanımız olacak. Hem bu maç hem Galatasaray maçı onu anlamak açısından e, önemli bir maç.
Doğru. Bardhi çok zamanlı geldi.
Doğru.
Ee, keşke.
Bir keşke daha önce gelseydi. Hem Bartra esas
Ama şuraya yetişmesi niye önemli? Şimdi Trabzonspor e, şu anda golü ilk atması gereken takım.
takım. Evet.
E, bu şey Kopenhag durur. Bekler yani. Bence kontrollü oynayacaktır. Trabzonspor elindeki oyuncularla evet hani Abdülkadir Ömür olsun, Bakasetas olsun bu organizatörlükleri var ama Abdülkadir dikine topla giden, hani topa basıp kafayı kaldırıp sağdan soldan salan bir adam değil.
Hı hı hı.
Bakasetas kısmen yapıyordu onu. İşte Bardhi de ben bunu diyeceksin ki ne çabuk fikir sahibi oldun.
Onu da yapar. Yapar. Tabii tabii onu, onu çok çok onu yapabilecek bir oyuncu.
Anlarsın ya. Bir, bir, bir oyuncuyu anlarsın. Şimdi Abdullah Hoca bence üzerine Bardhi'nin şöyle çalışıyordur. Şimdi gol lazım, sıkıştı oyun. Oradaki varyasyonları nasıl yapabilirimin üzerine çalışıyordur bence.
Doğru. Doğru.
Trezeguet'de şunu söyleyeyim. Ee, bu maçlar az bulup çok atmanız gereken maçlar. Çok pozisyon bulamazsınız. Yani az bulursunuz ve gol vuruş yüzdeniz yüksek olması lazım.
Evet. Evet. Evet.
Trezeguet, sen Trezeguet olduğun için Trabzonspor'a transfer edildin. Senin asla bir ispat gibi bir derdin yok.
Evet ya. Ya nasıl bir nasıl bir şey var ki ya?
Sen Premier Lig görmüş adamsın.
Bravo.
Trabzonspor'da da sen bu isminle aldın.
Bravo.
Tamam bitti, senin onu ispat şansın yok.
Çok çok doğru bir şeye bastın.
Dolayısıyla hani ben atayım, o bağı kurayım, öyle bir şey değil.
Tabii tabii.
Bırak kenara. Bak Cornelius ne yaptı? Antalya müthiş bir işti.
Tabii tabii.
Şeye bıraktı hemen gol, gol, golü e, bıraktı, Bardhi attı golü içeri.
Çok, çok zordu tabii. Çok doğru bir baş. Evet evet.
Attır golü daha da büyürsün.
Tabii tabii rahatlarsın.
O yüzden benim derdim o.
Herhalde.
Çünkü az yakalayacak bu yüzdeyi yüksek yapması açısından.
Tabii.
Hoca da bunu konuşuyordur muhtemelen.
Yüzde yüz katılıyorum. Evet. Yani kendini ispat etmeye gerek ihtiyacın yok senin ya.
Yok canım, olur mu öyle şey? Sen buraya geldin.
Dünya kadar bonservis verip aldılar seni. <laughs>
<laughs> Daha taksidin bitmedi. Ne yapıyorsun sen?
Daha da
<laughs> Televizyonun taksidini bitiremedik daha.
Evet. Çok iyi bir Beşiktaş seyrettik yani.
Ee, diyelim. Evet izledik. İsmail böyle ol canımı ye diyeyim yani.
<laughs> Çok güzel.
Böyle ol canımı ye.
Manşet atsınlar.
Ha?
Çünkü manşet böyle atılsın.
E, tabii yani canımı ye.
İsmail böyle olacağını.
Şimdi vazgeçmek bazen döneklik gibi görünür. Bazen de doğruyu bulmak gibi görünür. Ben hayatta hiçbir şeye döneklik olarak bakmam bu manada. Çünkü taş değiliz. Ee, ağaç büyüyor mesela yerde. Kaya değiliz. Biz yeni şeyler görüyoruz. Yeni şeyler, yeni insanlar tanıyoruz. Yeni kitaplar okuyoruz. Yeni filmler izliyoruz. Onlar da yeni maçlar yaşıyor. Yeni rakipler tanıyor. Oyuncularıyla daha fazla zaman geçiriyor. Bu insanın e, nasıl ki hani e, tekamül dediğimiz şey var ya, yeni şeyler öğrenerek gelişebilirsin. O yüzden hani dün bu üçlü oynuyordu, hani çok müthişti de niye değil?
O kadar.
Ben burası değilim. Benim mesela beş yıl önceki fikirlerimle şimdiki fikirlerim arasında da çok büyük fark var.
Bravo.
on yıl öncekiyle de çok büyük fark var. Neyi anlatmaya çalışıyorum işte? İsmail Hoca'nın e, ama dış etkenlerden ama kendi görüntüsüyle doğruyu bulma çabası bazen dışarıdan iteliyor doğruyu bulması için. Hocam bak doğru orada diyorlar. Buraya bakmak da önemli. Şimdi NATO mermer, NATO kafa olabilirsin. Ha sen anlat anlat der, bu tarafa bakar. Hem kendi fark edişi hem ittirmeyle bir doğruyu buluyor. Neyi gördük? Beşiktaş rakip yarı alanda hücum oynuyorsa çok güçlü bir oyunu var. Ama bu kadro yapısıyla burada durmaya çalıştığın zaman bunu beceremiyorsun. Dün elli beş altmış dakika Beşiktaş gibi, yani oynaması gerektiği gibi yaptı bu baskıyı. Bu arada Karagümrük'ün düşük oyununun da buna etkisi var. Onu da konuşalım, konuşuruz.
Tabii. Mutlaka.
İki, oyunun on on beş dakikasında yine korunaklı oyuna döndüğünde neredeyse riske edecekti yani.
Evet.
Neredeyse. Akan oyundaki müdahalelerini de geliştirmeli, geliştirecektir. Bireysel performanslar çok iyi ön plana çıktı. Şimdi N'Koudou gidiyordu biliyorsun on gün önce. Bandırmadan bir çocuk alacaklardı sol tarafa falan. Hani Kenny falan. Salih kiraya verilecekti neredeyse yine falan. Şimdi e, bunların bir şekilde kalması takımda. Planların bozulması bir şekilde kalması. Zorla tutuldu falan. Hani gitme bak sen bize lazımsın değil aslında. Önemli değil olsun. Bireysel yeteneklerin de bu takım oyununda ne kadar ön plana çıktığını gördük. Salih'i öne attı. Bak ciddi bir değişken. Rosier'in oyuna daha çok girmesi ciddi bir değişken. Bunların hepsi güzel ışık.
Şey adına, Beşiktaş adına.
Beşiktaş
Ee, eleştirilerim o dünkü kötü anlayışaydı. Övgülerim de bugünkü o kötü anlayıştan vazgeçip iyi anlayışa evrilmesine. Bu böyle devam edecek. Yarın yine aynı hataları yapsa aynı şeyleri söyleyeceğiz. Ee, iyi olduğu zaman da iyi olacağını söyleyeceğiz. Güzel de bir fikstürü var. Bu havaları bu arada yakalamak iyidir sezon girişinde. yedi puan.
Çok.
Şimdi Sivas'ta oynuyorsun. Biraz dağınık görüntüsü var Sivas'ın. Yani iyi bir giriş diyebiliriz Beşiktaş adına.
Tabii bir de şey, en büyük problem bizdeki, yani sadece birçok alanda e, kurduğumuz cümleye ideoloji gibi sarılıyoruz. Yani, yani bir konuda bir cümle kurarsın yani.
Asla öyle bir şey olur mu ya?
Ya, hayır, yanılabiliriz ya, çok yanıldık yani. Yani yanılabiliriz. Kaldı ki bu konuda Ergin yanılmış değil, tam tersi üçlü değil. Yani bu takım üçlü oynamaya müsait değil.
E değişti işte bak.
E işte orada bence sen haklı çıktın kısmen yani. Haklı da çıkmayabilirdin ayrıca.
Önemli değil ki.
Yani, yani sonuçta hepimiz bir şey düşünüyoruz. Yani şöyle, benim de arkadaşlarım var ya, bir düşünceleri var, onun mutlak hakikat, kesin öyle.
Hı.
Yok ya, yani o üstelik yapılmamış, yani denenmemiş şeyi teoride doğru bulduğumuz için mutlaka öyle zannediyoruz. Yok öyle değil yani. Çok, çok denenebilir. Bir kadro genişlemeye ihtiyacı var hala Beşiktaş'ın.
Net yüzde yüz.
Yani hocanın elini o anlamda güçlendirmesi lazım Beşiktaş'ın.
Yüzde yüz. Evet.
Bunun da bir an önce hallolması lazım artık. Zaman daralıyor.
Tabii orta saha, kanat, stoper, yani Necip'le oynuyorsun.
Evet.
Ben Necip'le niye oynuyorsun demiyorum. Necip'e asla itiraz etmem.
Evet.
Yeryüzündeki en büyük Necipçi olabilirim bu manada. Asla itiraz etmem.
Kesinlikle öyle. Doğru.
Ama planlar dahilinde sezona stoperim Necip diye girmiyorsun ki, girmemen lazım yani.
Doğru. Doğru, doğru, doğru.
Plan o değil ki. O yüzden hani o, o planların da biraz halledilmesi lazım diye düşünüyorum. Başka?
Ama bir huzur geldi Beşiktaş'a.
Şimdi tabela gelince huzur gelir.
Değil mi?
Tabela bak çok kritik. Niye demin dedim insanın dünkü fikriyle de bugünkü fikri farklı olabilir. Bunun adı döneklik değildir diye. Hafta içi Beşiktaş'ta yaşananlara bak.
Ya ne kadar evet şey.
Şimdi federasyon falan, anladın mı? Ee, başkan Yasin Kol. Çok gergin bir e, maç başlangıcıydı aslında tribün açısından. Çünkü federasyona itiraz edilecek, hakeme böyle tezahüratlar gelecek. Takımın bu anlamda iyi başlaması lazım. Şimdi Alanyaspor'un ikinci yarısında bıraktığı gibi başlasaydı Beşiktaş, maçın on beşinci yirminci dakikasından sonra o federasyon tepkileri unutulur, sahaya dönen tepkiler olabilir. Çok iyi başladı Beşiktaş. Bazen takım tribünü ateşler, bazen tribün takımı ateşler.
Doğru. Doğru.
O yüzden hani ikisi çok birbirine uyum sağladı. Sen böyle oynadığın zaman uyuyan adamı uyandırıyorsun zaten yani. Uyuyan adamı uyandırıyorsun. O açıdan rahat, huzur e, anlamında iyi bir giriş. yedi puan.
Önümüzdeki maç da böyle olur muhtemelen.
Muhtemelen Sivas maçı da böyle olur. E, Dünya Kupası'na kadar oralardan kopmazsa Beşiktaş ben çok iyi olacağını düşünüyorum.
Böyle olur. Tabii. Çok önemli. Yani genel olarak tüm takımlar için söylüyorum. Bu sene Dünya Kupası'ndan sonra esas anlamda. <coughs> O zamana kadar oralara yukarıya yakın olduğu sürece bence sorun yok.
Evet.
Yani her şey telafi edilebilir yani.
Evet. Bir şey yakaladım dün. Bunu ne kadar anlatsam bilmiyorum. Hani çok abuk subuk konu da gelebilir. Şimdi Weghorst e, çok iyi oynadı yine.
Evet.
E, bir devre arasında çıkarken tribünleri izliyordu falan bir de. Bir de o tarz oyuncular sever. Beşiktaş tribün de onu sever. Yani iyi bir hava yakaladı.
Evet.
Dakika doksan, doksan artı iki hatta çıkıyor oyundan. Yürüyor kenara doğru. Maç dört bir Erdal abi. Arda kardeşler geldi yanına böyle yapıyor.
Sebep ne yani? Ne oldu yani?
Nasıl yani? Ya doksan artı iki, dört bir bitiyor. Yani otuz saniye sonra bitiyor. Bu ne?
Yani lüzumsuz iş.
Ne yapıyorsun yani? Ne yapıyorsun? Şimdi adam düşünmüştür ya, ya Allah Allah falan.
Ne yaptın?
Ne anlatıyorsun sen demiş.
Hayırdır yani.
La iki bir olur.
Evet.
Zaman geçirirsin anlarım. dört bir maç bitmiş.
üç üç bir bile hani bir anlarım yani.
Maç otuz saniye sonra bitireceksin.
Bitecek zaten.
Bitirdin zaten yani. Ne yapıyorsun abi? Ne var kafanda yani? Beşiktaş'a art niyetsin anlamında söylemiyorum ya. Şu kafanızı bir değiştirin. Şu kafanı bir düzelt. Bir dahil olun, eğlenin ya.
Tabii tabii.
Oyunun içine girin bir yani.
Tabii tabii tabii. Doğru. Yüzde yüz.
Siz bu oyunun önemli bir parçasısınız.
Doğru. Doğru doğru.
Bloklarla, beton duvarlarla geldiğiniz zaman, kafadan ön yargılarla geldiğiniz zaman tamam hakim sensin, kimse bir şey demiyor zaten. Düdük sende yani, tokmak sende, sen vuracaksın zaten de.
Doğru. Doğru.
Biraz dahil olun, eğlenin yani şu oyunda. Diyelim.
Bu hafta böyle bırakalım.
Tamam.
Ee, zaten akşam bekliyoruz bakalım.
Evet, e, ben şeye tekrar tekrar sen hep söylüyorsun zaten, onlar da farkındadır. doksan dakika destek, takıma destek.
Evet.
Özellikle Trabzonspor'a çok lazım.
Evet.
Telefonlar bir sürece yere batan sarnıcına gittim. Hadi kısaca anlatayım da öyle bitsin.
Anlat anlat.
Evvelsi gün gittim. Çoktandır gitmiyordum. Eskiden çok giderdim. Şimdi ta şey oldu, restorasyon falan filan oldu. Bir karanlık mıranlık daha oturmamış daha olacak herhalde. Çok kalabalıktı bir kere. Hani ben tabii o saatte beklemedim. Basın kartı avantajı var. Öyle müzelerde girişle ilgili.
Aha.
Abi girdim. Ee, yerli yabancı, özellikle yabancı turist çok karanlık zaten. Yürümek falan biraz sıkıntı, zor. Bir ışık gösterisi var duvarda. Duvara bir şey yansıtıyor. İstanbul silüetleri falan. Müthiş mistik bir ortam. Yaklaştım, çok kalabalık. Abi belki de tek bende cep telefonu yoktu.
Telefon yok değil mi?
Şimdi onu izleyeyim dedim. Şimdi onu gözümle görmem var. Şunun ekranından ya ben bunu ekrandan göreceksem YouTube'a e, yer yere batan sarnıcı ışık gösterisi desem buradan izlerim.
Bravo. Var.
Gitmeme gerek yok ki.
Üstelik birçok açıdan çekiyorlar senin için yani.
Abi şimdi nedir onun adı? Ee, dedin ki Las Vegas'ı göreyim. İstemiş olabilirsin yani Las Vegas'ı görmek. Şimdi buradan Las Vegas'a girdin, YouTube'dan bakıyorsun. Bununla oraya gidip görmek aynı şey mi mesela?
Tabii. Tabii. Tabii.
E değil. E şimdi orada da ya oradasın abi yani ben anlamadım yani bunu.
Anı yaşamayı ihmal ediyoruz yani. Sü- sürekli bir kayıt altına alma derdimiz var yani. Evet.
Bu geçen hafta Tarık abiyle de konuştuk ya burada, Tarık Tufan geldiğinde.
Evet, evet.
Yani o, onu hiç tecrübe edemeyeceksin ki başka türlü. Yani onu bir izle, bir keyfini çıkar. Ya ne oluyor ki burada olunca yani? Daha açar bakarsın. Evet. Nereye bağlayacağım?
Bu akşam
O penaltıları, o frikikleri zaten beş yüz yerden izleyeceğin gol olduktan sonra.
aynen. Sen tabii, tabii, tabii.
Keyfini çıkar izle abi ya. Boş ver telefonu diyelim.
İzle.
İnşallah iyi olur her şey.
Düşünceni sahaya yansıt.
Önemli.
Öyle var öyle bir şey biliyor musun?
Önemli.
Vallahi var yani. Yoğunlaştır. Sadece sahada değil, saha dışında da konsantrasyona ihtiyaç var.
Konsantrasyon.
<laughs> Hadi bakalım.
<laughs> Güzel.
Galatasaray'dan ödünç alalım bu akşam.
Galatasaray'dan. Olsun o bu, bu tarz yerlerde ödünç alınır bu tarz maçlarda.
Birbirimize böyle ödünç verelim.
Evet.
Hadi bakalım.
Eyvallah.
Hadi görüşürüz.